Bin bir türlü zorluk içinde borçla, harçla ayakta kalmaya çalışırken yeni yıla da gözlerimizi fahiş zamlarla açtık. Yılın daha ilk dakikalarında elektriğe, doğalgaza, akaryakıt ürünlerine, ulaşıma yapılan astronomik zamların şokunu atlatmadan her yanımız adeta zam kasırgasıyla sarıldı. Her alışverişte cebimizden çıkan para artarken poşetlerimiz küçüldükçe küçülüyor. TÜİK rakamları bile son on dokuz yılın en yüksek enflasyonunu gösteriyor. Ancak çarşıya, pazara, mutfağa yansıyan zamlar yaşadığımız hayat pahalılığının TÜİK enflasyonunun en az iki katı olduğunu gösteriyor. Hem açlık hem de yoksulluk sınırı yüzde elli beş arttı. dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dört bin T L'yi, yoksulluk sınırı on üç bin T L'yi, bekar bir çalışanın yaşama, yaşam maliyeti beş bin T L'yi aştı. Halkın cebinden alınıp piyasaya sürülen milyarlarca dolarla döviz kuru üç dört puan düşürüldü. Buna rağmen <clears throat> yılın başında yedi nokta kırk T L olan dolar kuru on üç T L üzerinde kalmaya devam etti. Maaşımızı dolarla almıyoruz ama tükettiğimiz her şey döviz fiyatlarına göre artıyor. Üstelik kurdaki kısmi düşüşe rağmen başta akaryakıt ürünleri olmak üzere iğneden ipliğe zam sağanağı devam ediyor. Yeni yılın ilk dakikalarında elektriğe yüzde elli ile yüzde yüz yirmi yedi arasında ortalama yüzde seksen, doğalgaza yüzde yirmi beş, vergi, resim ve resmi, e, ve harçlara yüzde otuz altı, köprü geçiş ücretlerine yüzde yirmi beş zam yapıldı. Son bir haftadaki katmerli zamlar asgari ücrete yapılan yüzde elli nokta dört artışı bile çoktan eritti. Buna rağmen biz kamu emekçilerine önümüzdeki altı ay için yüzde yedi buçukluk zam, maaş zammı dayatıyorlar. Enflasyon farkını öne çekmekten ibaret yüzde iki buçuk artışı refah payı diye yutturmak istiyorlar. iki bin yirmi başında dört bin dört yüz elli T L, iki bin yirmi bir yılında beş bin yüz elli altı T L olan ortalama kamu emekçisi maaşı bu Ocak'ta yedi bin yüz elli bir T L'ye çıkmış olacak. Ancak söz konusu maaşla alınan dolardan çeyrek altına, gıda ürünlerine, tüketim maddelerine her şeyin miktarı azalmaya devam edecek. Değerli kamu emekçileri, değerli arkadaşlar, yıllardır gerçek enflasyonu iliklerimize kadar yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz. Ama maaşlarımız hep bir yerlerden sipariş edilip TÜİK tarafından masa başında belirlenen rakamlara göre artırıldı. Üstelik Ali Cengiz oyunları ile belirlenen bu rakamlara göre belirlenen enflasyon farkını almak için bile altı ay beklemek zorunda bırakıldık. Maaş artışlarımızı yaşadığımız hayat pahalılığını yansıtmayan, resmi enflasyon rakamlarına endeksleyen mutabakatlarla hiç sıkılmadan toplu sözleşme dediler.
Yetkili sıfatıyla masaya oturanlar mangalda kül, kül bırakmayan laflar ettiler. Ancak her seferinde ya maaş artışlarımızı TÜİK rakamlarına indirgeyen mutabakatlara imza koydular ya da danışıklı dövüş oyunlarıyla son sözü hükümete bırakan hakem kuruluna attılar. Talep ettikleri maaş artışı oranının üçte birine imza attıkları son mutabakatı bile bütçeden hakkımızı, refahtan payımızı aldık diyerek cilalamaktan geri durmadılar. Sonuçta fatura daha fazla yoksullaşma, daha fazla güven, güvencesizleşme olarak hepimize kesildi.
Bir de böyle bir katılım sağlayınız gençler, böyle olmuyor.
Zamlar, zamlar içimizi yakarken biz de dışımızı bordroların yanan ateşiyle ısıtalım.